Ne haber abim? Yine yeni bir gün daha ve yine birlikteyiz. Nasılsın? Biliyor musun? İnsan en çok anlaşılamadığı yerde yalnız kalıyor. Kalabalığın ortasında bile tek başına yürüyormuş gibi hissediyor. Kimse gerçekten seni duymuyor, görmüyor. Ne bileyim, bir gülüşünün ardında ne hüzünler vardır kim bilir. Değil mi? Anlatırsın, anlatırsın, anlatırsın. Ama anlayan olmaz. İşte en çok bu koyuyor insana. Sonra susarsın işte. Çünkü susmak yanlış anlaşılmaktan iyidir bazen. Hiç düşündün mü mesela şu vakte kadar anlattıklarının yarısını anlayabilecek biri var mıydı etrafında? Yoktu değil mi? Ama inan ki abim, her sessizliğin bir duyanı vardır mutlaka. Bir gün biri gelir, kelimelerine değil kalbine dokunur. Ya da sen kendine gelirsin, kendi kalbine kendin dokunursun. Ve o zaman anlarsın aslında, yalnız değildin. Sadece seni duyanı bekliyordun. Ya da en doğru zamanda kendine dönmeyi. O yüzden bekle abi. Bazen zaman en büyük ilaçtır insana. Yani.